Bebek battaniyemiz bitti. İyi akşamlar tak. İyi akşamlar arkadaşlarım. Bebek battaniyemiz bitti. Gördüğünüz gibi. Ve üzerine küçücük böyle küçük ayıcıklar yaptım. Şirin şirin. Öyle. Bakın. <clears throat> Evet. Bunları da bitirirsek bebek battaniyemiz hazır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dikişlerimiz üstten geliyor.
Evet. Şimdi bunu tamamen bitirdiğimiz zaman altına astar yapacağım. Beyaz. Pamuksu da olabilir. Veyahut da yumuşak böyle beyaz bez şeklinde de olabilir. Dikeceğiz. Ondan sonra da kullanıma hazır. Battaniyenin daha önceki yapılışını size göstermiştim arkadaşlar. Şimdi de bitirdim. Ve üzerine motiflerini yapıyorum. Dikiyorum şu anda. Üzerine motiflerini yapıyorum. Tabii eksik parçalarım var daha. Ama size göstermek amaçlı emaneten gösteriyorum böyle. Tabii videomuz bittikten sonrası da var yani. Kanalıma abone olup bana destek vermenizi istiyorum arkadaşlar. İlgileriniz için teşekkür ederim. Lütfen bize destek verin arkadaşlar. Gerçekten harika oldu battaniyemiz. <clears throat> Kenar yapışını size göstermiştim o zaman. Yapacağımı söylemiştim ya. Mavi, beyaz, kırmızı ve üzerine de üçerli başına dolayıp bu aradaki zincirin üzerine batıp sonrasında da üç zincir çekip başına dolamadan şuradaki ilmeğimizin arasına boş alıp çıkartıyoruz ve kenar oyası oluyor bunlar. Tabi böyle dört tarafını aynı şekilde yaptım tabi. Bunlar dikmiş olduğumuz, evet dikmiş olduğumuz küçük ayıcıklar, aksesuarlar diyelim artık. Evet. Bence çok güzel olacak. İnsanın emeği gibisi yok gerçekten. Tabi ben renkli olsun diye yeşil, böyle hardal sarısı, yeşil, kırmızı, mavi. E tabi siz istediğiniz tonlarda yapabilirsiniz. Şu an yeşilimizi dikiyoruz. Evet. Bakın yüzeysel alıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzeysel bir şekilde. Ee, dediğim gibi yüzeysel bir şekilde dikiyoruz. Her motifin kendi ipliğinden yapıyoruz ki e, kötü gözükmesin diye. Evet. Şöyle tekrar baştan alayım. Şunu, bunu ve bunu ve bunlar. Evet, bakın arkada da gözükmeyecek bir şekilde. Tabii bunun içerisine arka tarafına astar bırakacağımız için e, bunlar gözükmeyecek yani. Arkadaki iplikler gözükmüyor zaten. Ama o astar zaten kapatacak bunu. Evet. Evet. Şimdi de kırmızı motifimize geçtik. Ve bunların böyle kenarlarına küçük küçük şuraya, buraya, buraya, buraya istediğimiz şekilde çiçek, çiçek, ne bileyim başka aksesuar yapılabilir. Mesela küçük böyle çıtır çıtır olması için daha güzel durur yani. Ya bunun üzerine istediğimiz şekilde e, şey yapabiliriz yani süsleyebiliriz. Ha, istersek de biz bu ağız burun yaptık ya siyah. Ben sakallı ip de yaptım. Tabii sonra fazla olan ipliklerini kestim. İsterseniz göz yerine boncuk, siyah boncuk göz de olabilir yani. İstediğiniz şekilde. Ben böyle tercih ettim mesela bakın. Şöyle ağız burun yaptım. Yani böyle. Şu şekil mesela. Sakal ip kullandım ben.
Evet arkadaşlar. Lütfen takip edelim. Abone olalım. Yorumlar yapalım. Bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle üç tarafa renkli olarak yaptım köşeye. Böyle bu ortaya üç tane aynı renkten yaptım. Tabii ben tercihim. Herkes istediği şekilde üzerini süsleyebilir. Küçük motiflerle, aksesuar olarak ufak modellerle, motiflerle süsleyebilir yani. Elime battı yine. Evet, işte böyle arkada da kesmiş bulundum ipimi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir tane motifim kaldı. Onu da dikince kenarlarını yapacağım. Küçük, öyle çıtır çıtır olması için küçük parçaları da göreceksiniz şimdi. Son motifimizi dikiyoruz.
Evet, bitti arkadaşlar. Motiflerimiz tamam. Yani üç bir tarafa, üç bir tarafa, üç de bir tarafa dokuz tane girdi ama şimdi birazdan bu kenarlarına, bu ortalarda birer, birer tane küçük motifler yapacağız. O zaman battaniyemiz ortaya çıkmış olacak. Bebe battaniyesidir bu. Evet, şimdi de mavi ipliğimizde küçücük e, motiflerimizi yapıyoruz. Önce yaptı, yapacağımız yeri belirledik. Yapacağım rengi belirledim. Evet.
Küçük küçük çiçekler yapıyoruz üstünde. <clears throat> Boğazım bu arada hala ağrıyor. Evet, bitti arkadaşlar. Bir bakalım hep beraber nasıl olmuş. İpini düzeltelim ki sonradan çıkmasın. Arkada bağlıyoruz. Yeterli bu kadar ilmek. Evet. Nasıl olmuş arkadaşlar? Evet. Bence çok tatlı. Şimdi buradan aynısından bir tane de buraya, bir tane de buraya, bir tane de buraya. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bittikten sonra resmiyle beraber videomuz yayınlanacaktır. Takiplerinizi bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde aboneliğinizi de bekliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni takipte kalın. İyi akşamlar.